Üç.
Evet, merhaba. Bugün Hikvision'ın çok güzel yeni bir ürününü tanıtacağız. Hem kutu açılışını yapacağız hem de bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Hızlıca açayım. Piyasadaki muadillerine göre mini yazmasına rağmen bence de bayağı böyle büyük bir ürün. Kutusunu açıyoruz. İçerisinden önce bir tane kameramız çıkıyor. Şu şekilde. Bunun özelliklerinden bahsedeceğim. Bir tane çok güzel, kaliteli bir panelimiz çıkıyor. Ya piyasadaki satılan bu solarlara göre çok daha kaliteli malzemeden yapmışlar. E, bataryası daha böyle derli toplu duruyor. Daha endüstriyel bir ürün yani şey olarak, e, özellik olarak. İçerisinden e, garanti belgeleri, e, kitapçıkları var. Şimdi e, ürünle ilgili e, bir iki özellikten bahsedeyim. İşte dört G e, solar panelli, dört megapiksel bu ürün. E, lensi iki nokta sekiz milim, e, otuz metreye kadar e, aydınlatma yapıyor üzerindeki infraredlerle. Algılama mesafeleri on on iki metre yine bunlarda da. E, hem infrared var, e, pardon algılamada hem P I R var, e, hem de radar sensörü var. Yani iki, ikili algılama yapıyor. Bu da e, şeyi çok daha düşürüyor. Yanlış alarmı e, vesaire çok daha düşürüyor. beş yüz on iki gigabayta kadar e, S D kart desteği var. iki nokta sekiz milim fix lensli e, bir ürün. iki üç kademe e, ayarlanabiliyor. Admin, e, bir tane operator, bir de user olmak üzere üç seviye e, yetkilendirme yapılabiliyor. Dahili mikrofonu ve dahili speaker'ı var. Speaker'ı yaklaşık doksan beş desibel e, ses çıkartıyor. Yani e, karşı tarafla çok rahat konuşabilirsiniz. Onları da çok rahat duyabilirsiniz. E, bu güzel ürünün içerisinden bir de şöyle evet, parça düştü. Şöyle çok güzel bir kablo yapmışlar. Evet, bu kabloda e, şunu yapıyorsunuz. Harici bir adaptör bağlamak isterseniz şurada girişi var bunun. E, bu bağlantıyı yaparak şuradan e, direkt e, adaptörle de besleyebiliyorsunuz e, panelinizi ve kameranızı. Aynı zamanda kameranın bağlantı ekipmanları, e, bence bunları da çok güzel yapmışlar. Bakın bu kameranın, soların bağlantı e, şey, ekipmanı, bağlantı aparatları. E, bunlar da böyle birbirine geçmeli ve sıkmalı. E, bu, bu şekilde ürünün hani su almasını, dış etkenlerden e, zarar görmemesini sağlıyor. Bakın böyle mukavemetli ve sağlam yapmışlar bu şekilde. E, şuradan da Yine e, bu- e, buradan da e, şeye bağlıyorsunuz. E, panele bağlıyorsunuz. Burası pil. Pil de kamerayı besliyor. Bunu da bu şekilde yine böyle mukavemetli, geçmeli ve e, döndermeli yapmışlar. E, bu şekilde hem ürün daha az su alıyor, yani mukavemetli oluyor ve dış ortamlara dayanıklı oluyor. Burasındaki malzemeleri bakın böyle e, ben şimdi elime alıyorum, e, şey yapıyorum. Demir ve sağlam malzeme kullanmışlar. Yani bunu direğe, duvara falan çok rahatlıkla montaj yapabilirsiniz. Bu şekilde de eğim verebiliyorsunuz. Şu şekilde demirlerle de yön ve eğilim verebiliyorsunuz.
Press and hold reset button until the device is activated.
Kamera kendi kendine konuşmaya başladı. Ee, bu şimdi biz buna enerji verince ürün çalışmaya başladı. Çünkü bataryada pil olduğu için. Ee, bir de bu kameralar on Wif'tir. Ee, bunu e, teknik özelliklerde bahsetmedim. Bunu bir N V R'ınıza, Hikvision N V R'ına bağlayabilirsiniz. Ee, oraya da kaydettirebilirsiniz eğer isterseniz. Ee, otuz iki kullanıcıya kadar e, e, kullanıcı bağlanabiliyor. Aynı anda altı kişi de bu kamerayı canlı olarak izleyebiliyor. E, bu kamerayla ilgili e, bir bahsedeceğim genel özellikler bunlar. E, onun dışında daha fazla detay almak isterseniz yine bize ulaşabilirsiniz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için.